Anadolu'nun dört bir yanında sabahın ilk ışıklarıyla yükselen bir ses var. Üreten Türkiye'nin sesi. Her hafta yurdun dört bir yanında ailesine, ülkesine ve dünyaya değer katmak için çalışan fabrikalara konuk oluyoruz ve emeğin, teknolojinin, azmin yolculuğunu, zirveye giden üretim süreçlerini ve hayatımızı kolaylaştıran ürünlerin nasıl yapıldığını inceliyoruz. Türkiye'nin üretim hattı başlıyor. Bu hafta üretim hattında insanlık tarihi kadar eski ama bugün ileri teknolojiyle yeniden şekillenen bir malzemenin izini sürüyoruz. Deri. Ayakkabıdan çantaya, monttan kabana kadar birçok üründe kullanılan derinin nasıl göz alıcı bir ürüne dönüştüğünü öğrenmeye hazır mısınız? Dünyada her yıl yaklaşık 1,5 milyar büyükbaş hayvan ve 2 milyara yakın küçükbaş hayvan yetiştiriliyor ve gıda zinciri içinde işleniyor. Aslında bu hayvanların hiçbiri deri sektörü için özel olarak yetiştirilmiyor. Kullanılan derilerin tamamına yakını et ve süt endüstrisinin yan ürünü olarak ortaya çıkıyor. Eğer bu deriler işlenmeseydi, yıllık milyonlarca ton organik atık çevresel bir sorun haline gelirdi. İşte deri sanayi tam da bu noktada devreye giriyor. Derinin yolculuğu doğadan alınan bu ham maddenin tesise ulaşmasıyla başlıyor.
Mezbahanelerde ve çeşitli kesimhanelerde kesilip tuzlanıp salamurası yapılan deriler nakliyelerle bize teslim ediliyor. Emekçi arkadaşlar sayesinde burada istif işlemi yapılıyor. İstifi yapılan derilerimiz bir sonraki aşama olan ıslatma kireçlik dolaplarına, 15 tonluk ıslatma kireçlik dolaplarına alıyoruz. Burada çeşitli kimyasal malzemeler sayesinde kıllarını ve şekilsiz proteinlerini alıyoruz.
Bu 15 tonluk ıslatma dolaplarında 2 gün boyunca kimyasallar yardımıyla istenen kıvama gelen deriler bir sonraki aşamaya doğru ilerliyor.
Bu ıslatma kireçlik dolaplarında 2 gün boyunca kıl ve tüyleri alınan derilerimiz daha sonra buradaki makinelerimize geliyor. Buradaki makinelerimizde yukarıda gördüğümüz etleme makinesinde arkasının pislikleri, bizim leş diye tabir ettiğimiz kalıntıları alınıyor. Oradan sonra daha sonra bir alt tarafta budama işlemi yapılıyor. Budama işleminden sonra bir önündeki makineye, yarma makinesinde istediğimiz kalınlığa ortadan yarılıyor.
Üretim hattının en önemli kısmını oluşturan bu aşamada ham derinin kalınlığı, lif yapısı ve yüzey temizliği yapılır, İstenmeyen ve kullanılmayacak durumda olan parçalar burada deriden temizlenir. Bu noktada yapılacak en küçük hata nihai ürün kalitesini doğrudan etkiler. Bitkisel ya da krom tabaklama gibi farklı yöntemler derinin kullanım alanını belirler. Ayakkabı, çanta, mont ya da kaban. Her ürün kendine özgü bir tabaklama ve işlem sürecinden geçer. Kimyasal ve mekanik işlemlerle ham deri, çürümeye karşı dayanıklı, esnek ve işlenebilir bir yapıya kavuşur.
Krom tabaklama işleminden buraya gelen derilerimiz kalite sınıflandırılmasını gözle bakarak yapılıyor ve krom sıkma makinesine geçiyor. Krom sıkma makinesinde belli oranda nemi alınan derilerimiz bir sonraki işlem olan tıraş makinesine geliyor. Krom sıkma makinesinde suya alınan derilerimiz daha sonraki işlem için tıraş makinesine geliyor. Tıraş makinesindeki amaç müşterinin isteğine göre deriyi istenilen kalınlığa getirmek.
Bu aşamada zaman, sıcaklık ve kimyasal denge milimetrik hassasiyetle kontrol edilir. Modern tesislerde bilgisayar destekli sistemler devredeyken ustaların gözü ve tecrübesi hala belirleyici bir rol oynamaktadır. Sıra geldi renk, doku ve karakter oluşturmaya.
Tıraş makinesinde istenilen kalınlığa getirilen wet blue rengindeki derilerimiz çeşitli kimyasal malzemeler yardımıyla renklendirme ve karakter kazandırmak için burada bulunan retenaj boyama yağlama dolaplarına alınıyor. Bu işlem yaklaşık 2 gün sürüyor.
Her renk banyosu, her kurutma ve sıkma prosesi derinin yüzeyinde kalıcı bir imza oluşturur.
Retenaj boyama yağlama dolaplarında istenilen renklere ve karaktere ulaşan derilerimiz istifleme işleminden sonra pürüzsüzleştirmek ve belli oranda nemini almak amacıyla açkı sıkma makinemize geliyor.
Bu noktada üretim sadece teknik bir süreç olmaktan çıkar ve deri nihai formuna ulaşmak, estetikle buluşmak ve ışıltılı vitrinlerde yer almak için yoluna devam eder. Boyanan ve yağlanan deri artık kurutulmaya hazır.
Sıkılarak nemi alınan derilerimiz vakum kurutma makinesine geliyor. Bu makinede basınç ve sıcaklık yardımıyla deriler daha pürüzsüz hale gelip belli oranda tekrar nemi uzaklaştırılıyor. Daha sonra nemi alınıp pürüzsüz hale getirilen derilerimiz kurutma çubuklarına takılarak 5 saat süreyle ısıl işlem görerek kurutması gerçekleştiriliyor.
Vakum kurutma ve tünel kurutma sistemleriyle kontrollü şekilde neminden arındırılan deriler yumuşatma makinelerine alınıyor.
Arkamızdaki patlat makinesi aşağıdan kurutmadan gelen malların patlat çekip derilerin daha elastik, daha yumuşak ve işlemlerin daha iyi olmasını sağlayan bir makina.
Şimdi bir başka kritik aşama olan dolaplama işlemi başlıyor. Deri özel dolaplarda belirli sıcaklık ve nem değerlerine maruz bırakılıyor. Bu sayede lifler gevşiyor ve deri daha dökümlü, daha soft ve daha doğal bir esneklik kazanıyor.
Şimdi buradaki dolaptaki işlem bittikten sonra da yeniden patpat makinesini alıyoruz. Çünkü deri belli bir zaman sonra alan kaybediyor. Alan kaybettiği zaman o alanı geri almak için bu patpat makinesine götürüp yeniden bir patpat çekiyoruz. Deri daha böyle dümdüz, dümdüz açılıyor böyle deri.
Kurutulan ve esneklik kazanan deriler nihai görünümünü kazanmak üzere yüzey işlemlerine alınıyor.
Dolaplardan gelen derileri burada direkt boyaya alıyoruz. Derileri burada istediğimiz renge, istediğimiz tipe boyayabiliyoruz yani. Her rengi yapma imkanımız ve şansımız var. Hangi renk istiyorsak o rengi yapıyoruz burada. Makinamız 24 tabancalıdır, çift kafadır. Ön taraftan deriyi veriyorsun, deri boyanıyor. Arada kurutma kabinleri var. Kurutma kabinlerine girdiği zaman deri tam boya bağlansın diye deriye orada kuruyup geçiyor. Arkadaki kafa yeniden boya atıyor, yeniden kurutma yapılıyor ve derinin rengine göre geriye ön tarafa alıyoruz. Derinin örtücülük durumuna göre eğer ki hala boya istiyorsa deri, hala bir el daha mesela boya atıyoruz. İstenilen renk tuttuğuna, tabii bu arada işlemler yapılırken aradaki rotopresler var. Rotoyu basıyorsun, istediğin deseni ve istediğin şeyi orada veriyorsun. Ki aradaki o homojenliği, netliği sağlamak için bu baskıları kesinlikle basılması gerekiyor yani.
Her baskı deriyi sadece estetik olarak zenginleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda ürünün karakterini ve dokunma hissini de belirler. Işıltılı vitrinlerde gördüğünüz o dikkat çekici desenler, timsah, yılan, bizon ve diğer özel dokular, işte hepsi burada hayat buluyor. Kalite kontrol ekipleri her parçayı tek tek inceliyor ve ürünün estetiği ve kullanım konforu için derilerin kenarlarında oluşan saçaklar titizlikle budanıyor. Çünkü deri hatayı affetmeyen bir malzemedir ve gerçek kalite detaylarda saklıdır.
Ben burada gözle kalite kontrol yapıyorum. Malları A, B, C kalite olarak ayırıyorum. En son mallar ayırdıktan sonra, jiletle temizledikten sonra mallar ölçüme gidiyor. Ölçtükten sonra mallar paketleniyor. Paketlendikten sonra ihracata çıkıyor. Ölçüm malın desisi, yani kaç metrekare olduğu, desimetre kare olduğu, onu burada ölçüyoruz. Ona göre derinin metrekaresi, desimetre karesi çıkıyor. Ona göre ölçülüyor, paketleniyor.
Bugün Türkiye'de üretilen deriler Avrupa'dan Amerika'ya, Asya'dan Orta Doğu'ya uzanan geniş bir coğrafyada kullanılıyor. Doğadan alınan bir ham maddenin teknoloji, emek ve ustalıkla değerli bir ürüne dönüşmesine tanıklık ettik. Her aşamasında bilgi, sabır ve sorumluluk barındıran bu yolculuk, Türkiye'nin üretim gücünün bir yansıması. Üretim hattında bu hafta derinin hikayesini inceledik. Gelecek bölümde yine Türkiye'nin dört bir yanından üretimin izini sürmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin üretim hattında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gelecek hafta yine yerli üretimin gücünü, emeğin izini ve teknolojinin kalbini ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz. Haftaya yeni bir bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.